Arkadaşlar merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. First, First Date Late to Date'in ikinci bölümüyle karşınızdayız.
Ne diyorsun ya? Sıçtık. Merhaba, ben Erdem. Buluşmaya geç kalan adam. Hepsi o piçin suçu. Emre. Gerçi salaklık bende, neden dinliyorsan. Neyse, size hikayeyi baştan anlatayım. Derya'yı ilk ofiste gördüm. Ha bu arada buluşacağımız kızın adı Derya. Yani benim buluşacağım kızın adı. Aman neyse. Ama bir gün bütün cazibemi kullanarak ona selam vermem yetti.
Tebessüm, tebessüm et dedim.
Se <clears throat> Selam.
<laughs> Ulan krosu.
Tam da yetmemiş olabilir. Ee ne demişler? Biriyle tanışmak istersen önce arkadaş ortamına gir. Neyse, kızla frekansımızı ayarladık. Takipleştik. Enerjimiz uydu ve buluşmayı kaptık kızla. Tam buluşmaya hazırlanırken benim salak arkadaşım Emre aradı ve
Sen onları harfiyen yapıyorsun. Kardeşim bak. Sen beni dinle. Beni dinle ya. Ne yapıyorsun biliyor musun? Kanka buluşmaya tam zamanında gitme. Biraz geç git ki kıymetin artsın. Ben de geç gittim, kıymetim arttı.
Hı hı. Verdiği tavsiyelere bakın.
Bak.
dedi. Ve ben de bunu yedim.
Geç gidiyorsun buluşmaya, kıymet.
Hoş geldiniz. İsminizi alabilir miyim?
Erdem Demir.
Kontrol ediyorum Erdem Bey. Masanız hazır Erdem Bey. Misafiriniz sizi
Arkadaşlar bir saniyenizi alacağım. Altyazılar kapalı. Altyazılar açsak mı? Altyazılar açalım ya. Bir şey olmaz.
bekliyor.
Ne olacak?
Kaç dakikadır bekliyor?
Kontrol ediyorum. Yaklaşık kırk beş dakikadır efendim.
Ne diyorsun ya?
Özür diliyorum.
Sıçtık.
Abi bu oyuna niye böyle oldu ya? Ben bir saniyenizi alacağım. Hemen geri döneceğim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Az önce bir sıkıntı yaşandı. Ee, çözünürlük konusunda.
Ne diyorsun ya?
Heh, buradaydık aynen.
Sıçtık. Merhaba, ben Erdem. Buluşmaya geç kalan adam. Hepsi o piçin suçu. Emre.
Aynen.
Gerçi salaklık bende, neden dinliyorsan. Neyse, size hikayeyi baştan anlatayım. Derya'yı ilk ofiste gördüm. Ha bu arada buluşacağımız kızın adı Derya.
Burayı görmüştük.
Yani benim buluşacağım kızın adı. Ama
Tebessüm et dedik.
ama bir gün...
Hmm, o da güldü. Gelişme var.
Ee ne demişler? Biriyle tanışmak istersen önce arkadaş ortamına gir. Neyse, kızla frekansımızı ayarladık. Takipleştik. Enerjimiz uydu ve buluşmayı kaptık kızla.
Tam buluşmaya hazırlanırken benim salak arkadaşım Emre aradı ve...
Gereken sen onları harfiyen yapıyorsun. Kardeşim bak. Sen beni dinle. Beni dinle ya. Ne yapıyorsun biliyor musun? Kanka buluşmaya tam zamanında gitme. Biraz geç git ki kıymetin artsın. Ben de geç gittim, kıymetim arttı.
Vay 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 vay.
Bak.
Dedi. Ve ben de bunu yedim.
Ondan uzak duracağım.
Hoş geldiniz. İsminizi alabilir miyim?
Erdem Demir.
Hı.
Kontrol ediyorum Erdem Bey. Masanız hazır Erdem Bey. Misafiriniz sizi bekliyor.
Kaç dakikadır bekliyor?
Kontrol ediyorum. Yaklaşık kırk beş dakikadır efendim.
Özür dileyelim.
Ne diyorsun ya? Sıçtık.
Özür diledim arkadaşlar. Bakalım özür diliyor mu? Altyazıları kapatsa mıydım ya? Altyazılar biraz saçma oluyor. Kapattım.
Öncelikle çok ama çok özür dilerim. Ya böyle bir aptallığı nasıl yaptım? Nasıl anlatacağım hiçbir fikrim yok ama oturabilir miyim?
İçkilerimizi bitirene kadar süren var.
Vay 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 erkek ya.
Anlat bakalım.
Öncelikle çok trafik vardı. Ya bir de ben böyle buluşmalarıma hazırlanırken evde biraz fazla oyalanıyorum. Özeniyorum diyebiliriz daha çok.
Hmm, e çok fazla buluşmaya çıkıyorsun o zaman.
Hmm.
Peki bu buluşmaların hazırlanırken hep böyle bekletmek huyun mudur? Çünkü yazık karşındakine.
Çok çıkarım aynen.
Yani sosyal biriyim. İnsanlarla olmayı seviyorum diyebilirim yani.
Ha, kaç insan mesela?
Ha.
Nicel verileri elimde yok ama epey fazla.
Kültürlü takılıyor bir de.
Efendim?
Ne güzel ne güzel diyorum. Ee sonra ne oldu?
Yani hayatım seni önemsediğim için geç kaldım. Onu demeye çalışıyorum.
Doğru, doğru. Birini önemsiyorsan buluşmaya tam vaktinde gelirsin. Öyle götüne pudra sürmek için oyalanmazsın yani.
Şişe kalsın. Menü getir.
Aa kötü oldu. Ne oldu? Aa. Sil baştan ilk izlenim. Tamam, ilk izlenim diyelim.
Kadir efendim.
Ne diyorsun ya? Sıçtık.
İlk izlenim dedim. Ne olacak şimdi?
Hoş geldiniz. İsminizi alabilir miyim?
Erdem Demir.
Kontrol ediyorum Erdem Bey.
Ee, ne oldu?
Masanız hazır Erdem Bey. Misafiriniz sizi bekliyor.
Kaç dakikadır bekliyor?
Kontrol ediyorum. Yaklaşık kırk beş dakikadır efendim.
Ne diyorsun ya?
Selam ver diyeceğim. Ha, böyle gitmiyormuş.
Sıçtık.
Selam vereceğim.
Selam. Bakıyorum erkencisin. Bir şeyler söyledin mi? Ben kurt gibi açım da. Pardon, menü alabilir miyim? Menü.
Üzerine şimdi döksün şeyi. İçkiyi.
Tuvalete gideceğim.
Hı.
Tabii tabii sen git. Bir boya badana yap, enerji yenilensin.
Aha. <laughs> Bak şey güzeldi.
Son söylediğimle tüy diktim. Geri gelir mi lan acaba?
Efekti güzeldi ya. Aha.
Beyefendi kalkın.
Ne oluyor kardeşim? Müşteriyim ben.
Beyefendi beni yormayın, kalkın lütfen.
Arkadaşımla yemek yemeye geldik. Tuvalete kadar gitti, gelecek şimdi.
Hanımefendiyi rahatsız etmişsiniz. Lütfen kalkın.
Ya ne rahatsızlığı verdik.
Oo, şikayet etmiş bizi.
Ya yemek yemeye geldim diyorum.
Buyurun kapı bu tarafta, buyurun.
Ya arkadaşım müşteriyim ben.
Ayıp ayıp. Vallahi ayıp.
Ben kendim çıkarım. Ben kendim çıkarım ya. Ya bırak lan bırak. Allah Allah.
Abi böyle de böyle de mi gitmiyor acaba? Hay Allah kahretmesin. Sil baştan diyorum. Ya da dur ilk izlenim diyelim. Özür dileyip oradan devam edeceğiz. Ne yapacağız? Böyle gitmiyormuş demek ki.
Hoş geldiniz. İsminizi alabilir miyim?
Abi geç bunu geç.
Erdem Demir.
Gözünü seveyim ya.
Kontrol ediyorum. Er Kadir efendim.
Geçtim.
Ne diyorsun ya?
Özür diledim.
Sıçtık.
Demek ki selam verince bir işe yaramıyor.
Öncelikle çok ama çok özür dilerim. Ya böyle bir aptallığı nasıl yap?
Abi buraya da geçiyorum.
Hmm, e çok fazla buluşmaya çıkıyorsun o zaman. Peki bu buluşmaların hazırlanırken hep böyle bekletmek huyun mudur?
Çıkmam.
Çünkü yazık karşındakine.
Çıkmam.
Öyle değil. İlk defa bir buluşmaya geç kalıyorum. Hem yani bu buluşmalar dediklerim de iş görüşmeleri, arkadaşlarla buluşmalar falan.
Ha süslüyüm diyorsun yani.
Tam süslü denmez de. Bakımlı diyebilirsin.
Diyelim diyelim de benim kalkmam gerekecek herhalde.
Emre'yi suçlayalım.
İçkim bitiyor çünkü.
Aynen.
Tamam, tamam. Neden geç kaldığımı söyleyeceğim. Emre benim en yakın arkadaşım. Ya bana dedi ki buluşmaya biraz geç gidersen kıza daha cezbedici gözükürsün.
Hı. <laughs>
Ay. Ya sen de bunu yedin mi? Ah yavrum sen beni dışarıda bekledin onca saat. kırk dakika. Peki sana arkadaşın demedi mi kankacığım? beş dakika on dakika bekledi yani kırk dakikada bekletilir mi? Pes yani.
Sinirlenelim.
<laughs>
Komik oldu değil mi böyle?
Evet.
Yani komik oldu ama salyalarını üzerime püskürtmene gerek yok.
Oo.
Senin de arkadaşını dinlemene gerek yoktu Erdem. Ayrıca böyle çocukça şeylerle kimseyi etkileyemezsin, ben sana söyleyeyim ya.
Tamam bir şey yaptım, sıçtım, batırdım. Ama bu kadar uzatmanın bir manası var mı ya?
Erdem burada bir mana aramana gerek yok, tamam mı? Durum komikti, bil, bir güldüm, bu kadar, bitti.
Sen gülmedin ki, sen abarttın ya, bu ne?
Bak hata yapıyorsun. Ben sana espriyle karşılık veriyorum, tamam mı? Sen üste çıkmaya çalışıyorsun.
Hmm, aynen.
Ben hata yaptığımı kabul ettim. Zaten benim söylediğim şey bu değil, senin tavrın.
Üf, Erdem alınganlık yapıyorsun ya. Yani neyse tamam bu buluşmayı burada sonlandıralım zaten, olmadı. Tadım kaçtı benim.
Aha.
Tamam, ben yemek yiyeceğim zaten. İyi geceler sana.
Ya oldu, okey, tamam.
Hı hı. İyi geceler, görüşmek üzere.
Sana da.
İyi geceler, görüşmek üzere.
İyi geceler. Ha görüşürüz tabii.
Oo. Kaçırdık.
Ben ne yapayım? Bana başka seçenek bırakmadın abi. Lan yalan söylesene orada ya. Ya yalan yani, yalan söyle, ona bas.
Oğlum yalan söylüyor ki. <laughs> Manyak mısın?
Dur son seçiminden devam edelim.
Tamam, tamam. Neden geç kaldığımı söyleyeyim.
Abi geçiyorum şunu.
Dakikada bekletilir mi pes yani?
Ben de gülelim bakayım. Biraz yüzsüzlük yapayım.
<laughs>
<laughs> Yani ben de... <laughs>
Efendim, biraz daha sessiz olabilir misiniz? Diğer müşteriler rahatsız oluyor da.
E, biz çıkalım o zaman.
Tamam, hesabı alabilir miyiz biz?
Ay.
Aha devam ediyor. Güzel güzel.
Gecenin de içine ettim, kusura bakma.
Yok canım.
Yani garip bir gece oldu ama güldük, eğlendik.
Evet ama ben böyle hayal etmemiştim.
E, her zaman da hayal ettiğimiz gibi olmuyor ama güzel şeyler de böyle başlar zaten. Ama geceyi burada sonlandıralım. Saat de geç oldu zaten.
İstersen seni eve bırakayım.
Yok gerek yok. Taksi geliyor zaten. Sen bir dahaki buluşmaya geç kalma yeter.
Vay. Ne oldu? Bir hafta sonra. Oo. Aha Yavşak Emre arıyordur. Kabul edeyim mi la? Accept, accept'e basıyorum da bir hiçbir şey olmuyor. Bak bak tipe baksana.
Ne var lan yavşak?
Kardeşim kaç gündür telefonlarımı niye açmıyorsun?
Acaba niye Emre? Senin verdiğin taktiğe ben.
Ne taktiği lan? Ha o iş. Ne oldu lan? Olmadı mı o iş?
Olmadı tabii. Senin yüzünden kızı kırk beş dakika beklettim. Bak kırk beş.
kırk beş dakika mı?
Oo.
Ulan ben bile kırk beş dakika beklemem seni. İyi dayanmış ha.
Oğlum sen beklet demedin mi?
Ulan ben sana geç git dedim. kırk beş dakika bekletme dedim.
Neyse kardeşim. Erdem kardeşin o işi de halletti. Kızla aram iyi yani.
Oha! Lan! Kız sana aşık desene.
Lan boş yapma artık, yeter ya. Ve kendine hikayeler uyduruyorsun falan böyle. Ben işe gideceğim şimdi, hadi.
Ben şunu değiştiremiyor muyum ya?
Kanka ne hikayesi ya? Ben kardeşim için seviniyorum. Bak zaten Ecem'i zar zor atlattın. Böyle mutlu olman hoşuma gidiyor.
Hmm.
Ha ben gerçi Ecem'in kötü olduğunu sana söylemiştim ama.
Ha, söyledin tamam kardeşim. Sensin ya. En iyi ilişki uzmanı da sensin ya. Bak bir de eski ilişkilerimden bahsedip durma, sinirlerim bozuluyor zaten. Hadi ben işe gidiyorum. Kapatıyorum.
Erkek ya.
Kapattım.
Kanka dur ya şunu bir konuş.
Kapatmak üzereyim.
Aa, kapat. İş hayatı yorucu bir gün. After that.
Selam.
Selam, sen burada mıydın bu saate kadar?
Yani projedeki son revizeleri düzenliyordum da seni görünce bir selam vereyim dedim.
Ha, iyi yaptın.
Biraz canın sıkkın gibi.
Evet, bugün zor kararlar vermem gerekiyordu biraz.
Oo.
İşten çıkarmama.
Sen... Herkes biliyor değil mi? Ya bu işi niye ben yapmak zorundayım anlamadım ki.
Valla ben de bilmiyorum ki.
Herkes nefret edecek benden ya.
Sen niye yapıyorsun?
Yani şirket politikası, senin elinden bir şey gelmez ki.
Hakikaten sen niye yapıyorsun? Aynen öyle.
Ya öyle de insan yine de ne bileyim kötü hissediyor işte kendini.
Yok yok, hiçbir sıkıntı yok.
İş dünyası. Biraz kafa dağıtmaya ne dersin?
İyi fikir aslında ya.
Oo dur dur dur.
Teklifin ne?
Evet evet <laughs> Ahmet dedim.
Bana, bana, gide, bana gidebiliriz derken de yani birkaç güzel film aldım, bir şeyler izleriz, bir şeyler içeriz. İstersen birkaç arkadaşımızı da çağırırız, masa oyunları falan oynayabiliriz. Ne dersin?
Hiç toplu etkinlik havasında değilim Erdem ya.
Baş başa da kalabiliriz.
Erdem şansını zorluyorsun. Teşekkür ederim ama yani.
Aha.
Abi kendini zaten zar zor affettirmişsin.
Ha. Aha.
Niye kızı eve davet edip korkutuyorsun ya?
E, ne yapayım? <laughs> Ne yapayım oğlum, yapacak bir şey yok ki. <laughs> Oğlum yapacak bir şey yok, manyak mısın? Dur. Abi şunu geçiyorum, dur ya. Bara davet edeceğim.
Biraz kafa dağıtmaya ne dersin?
Orada da kavga edeceğiz.
İyi fikir aslında ya. Teklifin ne?
Arkadaşımın sahne aldığı bir bar var.
Hı.
Müzikleri falan çok güzeldir.
Aha.
İstersen oraya gidebiliriz. Havamız değişir.
Aha, evet. Tamam, oraya gidelim.
Bilemedim ki. Çok bangır bangır şimdi daha fazla başım ağrımaz.
Yok, yok yok hiç öyle bir yer değil.
Yok yok, hiçbir şey olmaz. Yok sana hiçbir şey.
Bak gel, bir pişman olmayacaksın gerçekten.
Sıkılırsam giderim ama bak ha şimdiden söyleyeyim.
Tamam.
Aha sen gel.
Bu kıyafetim uygun mu?
Uygun uygun uygun.
Gayet uygun.
<laughs> Allah kahretmesin.
<laughs>
Ya şimdi geç ya.
Yani sen... <laughs> Ama bu sefer geç kalmadım fark ettiysen.
<laughs> Evet çünkü yanında ben vardım yani.
E çünkü işimi garantiye aldım ben de. <laughs>
Güzel mekanmış ama burası hakikaten. Müzikler, manzara falan filan. İyi yani.
Burası kimseye getirmediğim, sadece kendime sakladığım bir mekan. Yani biraz sana özel oldu.
Vay delikanlı gönlüm vay. Sen bu kurşunu yine mi yedin?
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun, bir tane daha iç ya.
Ben bir tuvalete gideyim müsaadenle.
Tabii canım.
Tabii buyurun.
Tuvaletten de çık. Adam da sana helal koçum desin. Dur şimdi. Aha. Ya senin yüzünden her şey oluyor. Bardayız kardeşim, rahatsız etme sen. Oo kardeşim sahalara geri döndü. Lan boş yapma ya.
One night değil. Adam da şey ya.
Kusura bakma hocam, pardon.
Vay be. Helal. Arkadaş mı edineceksin? <laughs> Bak kafaları güzel yap diyorum. Emre'yi dinleyeceğiz bu sefer. Bak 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 bak. Tam bir şey gibi ya. Çakal gibi geliyor, görüyor musun? Bak bak.
Vay. Gecenin rengi değişiyor herhalde. Ama birkaç tek atmak gerekir bu oyun oynamadan önce.
Bana uyar. <laughs>
Oğlum kendisi içiyor bu.
Titremene lan.
Manyak mı? Oğlum manyak, kendini içme. <laughs> Karşıdakini iç. Aha. Ya işte gerizekalı ya. Bununla da kavga et. Oo. Çok güzel bir dövüş sahnesiydi. Efsaneydi. Helal olsun o dövüş sahnesine. Aha. Ne yapmış? Altına mı etmiş? Altına işemiş herhalde. Ne altına işedi zannettim. İyi kız yine sokakta bırakmamış ha.
Oo, gözüm.
Gözüne ne oldu? Ha, dayak yedi.
Ay, gözüm.
Dayak yedi değil mi? Ha.
Gözüm.
Ne oldu, iyi misin?
İyiyim. Şu an sende miyiz?
Evet bendeyiz. Ama korkma, hiçbir şey geçmedi aramızdan benim.
Yok. Korkmadım ama hiçbir şey hatırlamıyorum.
E yani tahmin edebiliyorum. Bayağı sarhoştun çünkü.
Saçmalamadım umarım.
Ya.
Yok ya, ben eğlendim. Dur ben sana bir kahve getireyim.
Korkma, aramızda kim bir şey geçmedi. Ulan sen.
Gözüme ne oldu peki?
Emre, ne, Emre miydi adın neydi? Aa.
Yani talihsiz bir rastlantı diyebiliriz. Eski sevgilim oradaydı.
Ha.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek?
Adam da gelip bana vurdu mu?
Yok. Önce sen saldırdın. Hatta önce sarıldın. Ya bayağı enteresandı doğrusu. Sonra da bayıldın zaten.
Geceyi mahvettim yine, kusura bakma.
Yok yok, rica ederim, ne olacak?
Söyle tamam. Yok yok, ben gerçekten çok eğlendim. Yapalım biz arada hatta bunu. Neyse sen kahveni iç, sonra hazırlanıp çıkalım.
Nereye çıkıyoruz?
Kahvaltı ya. Ya burada kalmayı düşünmüyordun herhalde Erdem.
Oo.
Düşünmüyordum tabii. Emre'nin aklıyla gelirsen buraya kadar düşünemezsin tabii abi.
Aynen. Aynen reis.
Ama Emre, sen de bedelini ödeyeceksin kardeşim. Bedelini ödeyeceksin kanka.
Tabii canım. Friendzone. Oo, Friendzone'a girdik. Arkadaş ortamı açıldı arkadaşlar. Güzel. Friendzone'u da açtık. You Are Good Man'i zaten açmıştık. Friendzone'u açtık. Oo, bunlar efsane duruyor ha. Bunlara da bir, bir, bir ara bakalım. Bunları da yaparız ya. Arkadaşlar ee, şimdilik burada veda edelim. Diğer bölümleri de yavaştan açarız. Güzelmiş, eğlenceliymiş. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde hoşça kalın. Bir sonraki bölümde görüşme, görüşünceye kadar hoşça kalın. Ee, görüşmek dileğiyle arkadaşlar.